Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte diğer hesapta kocam güzel bir kutu açılımı yapacağız. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, ben ilk böyle girerken böyle bizim şeylerimiz gözüküyor. E-postalarımız. O yüzden göstermeden geçeceğim. Hadi ben geçip geliyorum. Arkadaşlar, geldim. Girdim bu hesaba. Bakın, kastım zaten, kastım belli. Böyle değil de hesap. Hadi ilk kupa yolundan başlayalım. Ödülüm yani. Arkadaşlar, videoda Mr. P çıktı. Arkadaşlar, like ve abone bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar, videomuz bu kadar. Like ve abone bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay. Bir dakika, sizinle birlikte hedef tahtasında var. Arkadaşlar, like ve abone bildirimleri açmayı unutmayın. Bye bye. Döt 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 döt.